Evet, Kara Panterimiz satılıkta olmasına rağmen yine de içimiz rahat etmiyor biliyorsunuz bu tip şeyleri. Dayanamıyoruz. Kılıflarını aldık. Kılıflarını takıyoruz. Teker teker yerleştiriyoruz hepsini. Bakın hatlar muhteşem ötesi oluyor. Şunu arkaya koyacağız. Adam öyle güzel işçilik yapmış ki arkadaşlar. Her şey yerli yerinde. Bu kadar basit. Vallahi bu işi biliyor bizim adam. Tek elle çalıştığım için kusuruma bakmayın. Şöyle. Evet. Koltuğa bak be. Cıllop gibi oturdu. Ön koltuğu da taktım. Şoför tarafını dayanamadım. Şimdi bu yolcu tarafı kalacak ve bu taraftayım. Şimdi tepelerini açacağım. Koltuk başlarını. Muhteşem ötesi bir koltuk. Bizim arabaya özel yapılmış bir koltuk. Frontera 3.2'lere yakışan. Bakın şuraya bak. Muhteşem. Buraya bak. Muhteşem. Tam oturuyor. Tam cıllop gibi. Hepinize tavsiye ederim. K Sport Mahir. Telefon numarasını isteyenlere veririm. 10 kağıt Frontera 3.2'ye uyumlu koltuklar, kılıflar, bu kadar basit.